Var.
Nereye iniyoruz?
Sağ sarıyı indim.
Beşiktaş 7-0.
Şaka mı?
Doğru, aç bak.
Burada kask 2 var.
Nasıl bir satış lan bu? Üst katta mıydı kask 2?
Üstteydi galiba. Beril var. Bana yelek lazım arkadaşlar. Pompalısı var ha. Girdi içeri.
Molotofum var, atarım üst kata.
Şurada birini injurladım ben. Loot yapıyor burada, duydum.
Binanın içinde mi?
Sanırım.
He, ya da yere loot'unu atıyor.
Eray kime sıktın?
Burada burada.
Eray'da.
Öldürdüm.
Bittiler değil mi?
Armor 2 var. Yok.
4x isteyen var.
Ben. Sen al.
Lootum çok kötü ya. Her seferinde uyuz oluyorum şu an.
Lan girdim fabrikanın içinde ses kasıyor. Camdan gözüküyor adam. Gördüm amına.
Biz bunları nerede vurduk lan?
Ben arkadakini vurduğumu vurdum. Sizi bilmiyorum. Nerede vurduğumu.
Kafa kalmadı iyice ya.
Sniper tarzı bir şey yok mu?
Mosin vardı. Da nerede hatırlamıyorum. Şeyde burada. Şu binada. Üst katta.
Dur gideyim.
Düzgün silah var mı ya?
Beril. Atarım.
Fazla.
Fazla fazla.
Ama 7.62'm yok.
Bende de AK SLR var. Toplamda 40 mermim var. 20-20 bölüştürdüm. Ay gidelim.
Gideyim şu işareti.
Nereye ora? İyi. Can neredesin?
Bulamadım neyse.
<laughs>
O ne lan?
Oğlum bizi yakacaksın ya.
Ben en son kaç sıfır dedim Beşiktaş'a?
7.
Ha, zaten 6 mıydı da 7 oldu.
Onur'un motorla yaptığını yapıyorum arabayla. Yemişler.
Paraşütle iniyor.
Ben dedim vurdun mu?
Kabız Gaming.
Şu ortada bir motor var ya, beni birisi oraya bıraksın ya şu motorla. O motoru almak istiyorum.
Onun lastiği yok ha.
Yok mu?
Aha.
Hadi.
Ben bu arabayı böyle buraya soktum da.
Ne yapalım?
<laughs> Böyle çıkar mıyım can?
Çıkarsın gidiyor abi biraz. Niye
Şimdi
Sen ne yaparsın tam olarak?
Sıkıştım abi.
Sarıyor gibi. Az çok az kaldı. Devam. Devam. Hadi. Son. Heh. Sniper uçtu abi. Var mı?
Var bende. Ah. Al 4x.
Sanki şu an.
Kaz 2 var mı ya?
Az önce vardı.
Ha, orada varmış. Komp attı şey. DMR komp.
Nereye attın? Aldın mı?
Çatıya çıkabiliyoruz mu?
Çatışıyorlar şu.
Gidelim mi?
Buz var mı fazladan ya? Çok
Ne?
buz.
Bir tane atar.
Tamam, arkandan geliyorum.
Atıyorum yolun ortası.
Tamam.
Düşürdü.
KS atalım KS.
Bir grup bitti galiba.
Evet evet. Sağdan da birisi var. Sağdan mı sıkıyor? Allah.
Düşme kanka.
Öldüler.
İmdat.
Uzaktan biri sıkıyordu.
Sağdan sık düşürdü beni.
Tamam ben aldım sen bekle. Evet nereye? 330.
Bakıyorum.
Orası çocuklar beni yandan düşürdü.
Noktam. Noktam.
Bina içi mi? Nerede?
Dışarıdaydı herhalde galiba.
Bunu kaç tane buz buldun ya? M4 attım yere.
Aynen. 350.
Oynayalım onlara.
Taşta 355 taş.
Şuradan bir uç bakayım da. Neyse süpresör aldım ya.
İki kişi.
Geçiyor karşıya. Taşa yattı. O da geçiyor.
Geçemedi. Bitirsene kanka onu.
Bitirdim onu. Ah be, çok vurdum elemanlara.
Full armor 2 var mı ya?
Yarım 3 var burada. Yarım 3 var kanka.
Koşuyor yolda. Koş.
Kayada hala galiba, kafasını gördüm.
Kayadan gitti.
Gitti mi? Hayır orada. Gitti. Hadi go.
Önlerine çıkalım mı?
Olur.
Gittim o zaman.
Kaç kaldılar şimdi onlar?
Araba.
3.
Geldim.
Ekledim sizi şuradan. Ya da oradaki kayaya gidiyorlar gidiyorlar evet. Çok uzağa gitmişler la bayağı. 30'da. Bizim girebileceğimiz bir yer var mı ya burada? Olabilir. O tarafa doğru koşuyorlardı. Aha onlar onlar. Antray. Daldım direkt.
Dur dur sakin ol.
Çok evde düşürmedi onu.
İleride koşuyor muydu?
Yolda düşürdü arkada.
Biraz daha ileride. Evin içinde sanırım. Evet, evin içinde drop almış.
Sol. Yok yok yerdekileri bitirdim. Sol binam. Üst katta koşuyor.
Duyuyorum elemanı. Bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Kim dönüyor?
Evden uzak dur.
Allah kaç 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 Bora kaç. Bomba attım yanlışlıkla.
Eyvah.
Evden uzak dur. Aa, çıkacak evden, evi kes.
C4 mü attı?
Tank gidiyor.
Mecbur çıkacak evden.
Alt kata inmiş, alt kat. Alt kat.
E çıkmadı mı oğlum adam?
Yok yok, beyaz.
Yanında binanın içinde.
Oğlum Can. Çık.
Ya oğlum adam çıkmış, yanınıza geçmiş ya.
Kanka ben buraya görmedim Can bakıyor diye.
Tut tut.
Geri geri girdim ben.
Ben soldan eve bakıyordum.
Hayda. Ne biçim bakıyorsunuz anlamıyorum ki.
Ereği de ben düşürdüm ya adamı vuracak diye.
Adam içerideymiş ya.
Sen niye etrafta koşturuyorsun oğlum içeri sağa sola?
Kanka buradan açı var diye bu eve geçtim şu arkadan. Adam içindeymiş. Ben görmedim.
Kafayı yemelik ya. He?
Tank durdu bir yerde. Gideceğiz yine.
Tamam. Bir AR ucu Allah rızası için.
Burada flash ne bu flash hider mı bundaki?
Aldım ben.
Hadi gidelim.
AVM miydi o?
Adam koşuyor. 40. 40 adam koşuyor. Yola çıkacak. Geçiyor yoldan.
Gördüm.
Arkasından arkadaşı geçiyor. Tavasına çarptı. Böyle bir şey var.
At. Oğlum kaç hit yedi?
Başta iki tane, ben iki tane vurdum.
Bir kişi daha var. 25'te geçecek.
Geçiyor. Geçti.
Hazır 4'ten 5'e girecek. Banaydı. Bana bana.
Gör.
Gördüm. Helalsin. Direkt koştum. Arkandayım. Neydim yok ya.
Taşta arkadaşını kaldırıyor.
Tek yedim.
Geldim. Amere hızlı düşün lan. Bana sürün, bana sürün. Gözünü yedim. Nereye mermi?
Kaskım gitti lan.
Helal.
Asist geldi lan. İlyas vurdu.
Biri sıktı bize.
Acil kask almam lazım.
Northeast gibi. Gördüm adamı 60.
30'da da var en uzak ileride.
Headshot yedi, kask üçü varmış.
Helal.
Vurdum ölmedi. Tüh. Tüh bana.
Düşürdüm onu. Oğlum sanki bir yakından biri sıktı gibi bana ama. Gideceğiz onlara. Gittim onlara.
Kanka bir saniye.
Bana. Tepe.
Tam seçebildin mi? Hemen geldim.
O ne oğlum? Gitmeyelim oraya ya. Çok açık.
Tamam. Headshot attım. Ağaçtaydı.
Aynen aynen.
Bak.
Öldüler direkt.
Helalsin.
Aynen geldi.
Kaldırmamış lan. Keko'ya bak.
Aynen. Kaç kitiniz var?
4.
2.
İstiyor mu?
8.
Can.
Atar. Aha.
İki tane alırım senden.
Abi sağda bir yerde. Mavi noktada.
Evdir.
Ha, evet.
Son bir smoke var ha.
Yani
Bende yok.
Adam.
Onu nasıl donuyor ya?
Onur 4 tane attım buraya. Nerede?
Kanka atma atma, gelmeyeceğim buraya.
Smoke'unuz yok mu?
Hemen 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 Eray. Safe'teyim.
Geliyor.
Anam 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 bana.
Safe'e çıkayım kanka, safe'e çıkayım. Can smoke atsana şuraya bir tane.
Sumom yok kanka.
Uzak durma benden. Gaz çok vuruyor. Tut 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 gel. Thank you.
Ben kaldım burada.
Bora bir götü doğrultabilsem geleceğim de. Eray sol tarafa bak kanka.
Adamlar çıkacak mı ya? Adamlar da çıkacak.
Taşa gidiyorum soldaki.
Ben de az bir yerde yetişeyim. Ben de bakayım ona.
Kanka adamlar çıkacaksa vururuz onları şimdi. Bir uslanayım. Bitti.
İzin vermiyor çıkmama.
Tamam dur dur geldim. Nerede? Tam söylesene bana yani.
Bilmiyorum ki evlerdeler ama.
Anam.
Sol mu?
Yani mavi noktada bir yerde.
Adamlar çıktı bu arada. En sağdan açılıyorlar. Gördüm sana sıkanı.
Yön.
Sana sıkana sıktım da geri gitti. Vuramadım ya.
Dikkat edin.
Vurdum.
Can.
Evet, solu vurdum. Tamam.
Tepenize dikkat edin arkadaşlar.
Düştü bir.
Güzel Eray.
Direkt circle'a doğru oynuyorum ortadan.
Mavi noktada biri var. Mavi nokta.
Can dikkat et.
Evet. Mavi noktada bir susturucu var. Sıkıyordu.
Şuradaki kulübe içeri girdi.
Kulübenin içine girdim.
Tamam.
Armor pert. O kulübe ve arkası var. Smoke şeyi tarafı önü. Ölüymüş.
Bora çekil. Bora. Lan kafandan sıkamadım adamı.
Sorry.
Kulübede sanırım.
Kulübe kulübe.
Evet, kulübenin kapısını kapattı. O gaza kalacak. Bir de şurada var.
Ya abi.
Vurdum bir. Mavi nokta.
Tepede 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 koşuyor. Soldan solluyor.
Kask güç var. Mavi nokta kask güç. Ay ya.
Armorum yok.
Tanklar varmış bunun.
Kulübe bitmedi değil mi daha?
Tankla
Kulübe açtı kapıyı.
Hayır, çıkıyor kulübe.
size koşuyor. Tankla size koşuyor. Bana koşuyor. Bana koşuyor. Oo, bunlar birini injurladım.
Kulübe öldü.
Burada. İkisi de burada. İki kişi. İşte bu be.
İyi, iyi vurduk ha.
Herifler ne yaptı biliyor musun? Tankı aldılar. Ağaca saklandım. Ağaca toslayıp üçü birden.